Merhaba Ayşe abla. Merhaba Medineciğim. A- Ay, Medine mi? Ay Melis'ciğim. Aferin. Baba ne yapıyorsun? İyiyim kızım, sen ne yapıyorsun? Duru nerede? Odandaydı. Düş. E, evi nerede? Ben ev, e, senin odana evi götürdüm. Sonradan getireceksin değil mi baba? Getireceğim, oynasın da. Senin odanda oynamak istedim bu sefer. Duru lütfen düşündüğüm şey yapmış olma. Hii! Duru bu odanın haline böyle. <laughs> Ne oldu ki abi ya yani? Ne var ki odanın halinde? Gayet güzel. Yani bence bir şey yok. Duru nasıl bir şey yok ya? Her yeri slime yapmışsın. Of, ben bunları nasıl toparlayacağım bu, bu odanın haline? Hii, kameram. Of Duru of. Hep zararsın hep. Çık çabuk odadan. Duru çık dedim. Çıkmayacağım işte, çıkmayacağım. Çıkmayacağım işte. Duru çıkacaksın. Duru çıkacaksın dedim. Çabuk çık odadan. Çabuk çık odadan Duru. <laughs> Ne bağırıyorsun ya? Ee, anne. Ne oldu güzel kızım? Abi ya bana bağırıyor. Melis çabuk buraya gel. Gerizekalı kardeşim ya. Efendim anne. Niye bağırıyorsun Duru'ya? Hı? Neden bağırıyorsun? Bana cevap ver. Ya anne odanın halini gördünüz mü siz acaba? Bakayım. Hii. Olamaz. Hii. Melis bu odanın hali ne? Anne Duru'ya sor onu. Ben evde miydim sanki? Hayır slime yapmış. Ona bağırıyorum. Ama anne bağırmasına gerek yoktu ki. Ben toplaydım zaten. Yani çıkacaktım odadan ama o bana bağırdı. Çık, yalancı çıkmıyordu odadan baba. Kızım ben sana inanıyorum, merak etme. Ay Akif neyine inanıyorsun acaba bu çocuğun ya? Getir. Tamam yani ikisini de ben sordum da inanma şuna. Anne beni niye sevmiyorsun sen?
Kızım sevmi. Kızım olur mu öyle şey? Ben seni de seviyorum ama sana inanmıyorum. Bu odaya, bu odanın hali ne? Çabuk topla burayı yani. Tamam buraya Duru yapmış olabilir. Buna inanıyorum. Ama Duru odadan çıkacakmış. Baksana. Kızım ben sana inanıyorum. Ya anne yalan söylüyor ya. Çıkmıyordu. Ya anne yalan söylüyordu ya. Ya yalan söylüyor anne, çıkmıyordu odadan. Hep beni suçluyorsunuz zaten. Seni suçlarız tabii. Çocuğu ağlattın gene işte. <laughs> Artık ağlama ya. Yeter, ağlama artık. Ağlama ağlama. Ağlama. Senin yüzünden zaten sen niye doğdun ki? Senin yüzünden annem bab, annem bana inanmıyor artık. Artık annem seni seviyor. <laughs> Ne güzel gitmiştin teyzeme, gelmişsin yine. <laughs> Ya abi ya ya bana ne bağırıyorsun? Anne hala bağırıyor ya. Kızım iyi misin? Çık baba, gelme, istemiyorum. Kızım bak Melis, konuşabiliriz. Konuşacak bir şey yok baba. Konuşacak bir şey yok işte. Beni artık sevmiyorsunuz. O Duru olduğundan beri beni sevmemeye başladınız. Öf. Melis kızım. Odada Melis kızım buraya gel lütfen. Gelmiyorum anne. Sen artık Duru'yu seviyorsun. Beni yine azarlayacaksın. Melis gelir misin kızım buraya lütfen?
Yavrum, o nasıl olacak ya?
<laughs> Ne var anne, ne var? Birincisi çabuk bu odayı topla. İkincisi de üzülme kızım. Ben seni de seviyorum ama Duru daha küçük. Ona doğru yanlışı öğretmeye çalışıyorum. Bu yüzden ona böyle davranıyorum, sana böyle davranıyorum. Ya bana niye kötü davranıyorsun? Alt tarafı doğruyu yanlışı öğreteceksin ya. Kızım. Yani böyle yapmak zorundayım. Yani of. Of çabuk bu odayı topla ya Melis. Bak gene sinirlendirdin beni. Gel kızım sen. Gel kuzum gel.
Düğün günü dedi, gelirsiniz beni alırsınız, geri
Kızım e, merak etme, ben Duru'ya bir oda yaptıracağım. Bize de zaten oda yaptıracağım. Merak etme kızım sen. Ben Duru'ya oda yaptıracağım. Bundan sonra Duru hep kendi odasında kalacak, tamam mı? Tamam baba, teşekkür ederim. Bir şey değil kızım. Bir şey değil. Anne sana böyle davransa bile ben her zaman arkandayım. Teşekkürler. Teşekkürler baba. Şimdi çantanı falan yerleştir. Daha sonra buraları, bu slime'ları falan topla. Ben bunu kaldırırım, tamam mı? Tamam baba.
Eee şey mi diyorlar hani? Benimki nerede gördün mü daha
Şöyle şunu koyayım.
Güzel mi? Beğenmişsin. Öyle diyor bunlar.
Baba şu dolabı şuradan çeker misin? Gözlüğümün yerine koyamayacağım. Tamam kızım. Çekiyorum hemen bir saniye. Tamam kızım, topla sen rahatlıkla odana. Ben annenle konuşacağım, merak etme. Tamam baba, topluyorum işte. Ben şimdi annenle konuşuyorum kızım. Merak etme sen. Tamam. Tamam baba, topladım.
Ben saçmalık ama
Tamam.
saçmalık
<laughs> Ay sen de artık ağlama Duru. Evet Duru, artık ağlama yani. Bitti geçti. Gel babacığım. Gel. Gel bir tane. Tamam ağlamıyorum. Yok. Duru ablacığım ağlama, tamam.
Bu iş olmaz.
<laughs> Baba benim odam ne zaman olacak? Bugün oda yaptıracağım kızım sana, merak etme. Yaşasın yaşasın. Artık benim de bir odam olacak. Ay bize de yaptıracaksın değil mi Akif? Evet Suzan, yaptıracağım yaptıracağım herhalde yani.
Geberim lan ben yolunda.
Abla hadi oynayalım. Aa, tamam. Yani. Dur. Otur şöyle. Hı. Sen şimdi röportajdaymışsın gibi davranacaksın, tamam mı? Ben de seni kameraya çekeceğim. Böyle videoculuk oynayacağız, olur mu? Olur.
Ben de öyle ya. Vallahi billahi gitmek istemiyorum artık ya.
Hadi artık ağlamayı kes.
Bıktım artık.
Ağlama, yoksa takipçiler neden ağlıyor diye sorar. Hı, tamam tamam. Kayıtta değil mi? Evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kendi odam olacak ve bunu sizlerle paylaşacağım. Babam bana kendi odamı yaptı. Yani babam bana oda yaptıracak arkadaşlar. Muhtemelen tuvaleti başka yere yaptıracak ve burası da ve tuvalette benim odam olacak. Ama babamın oda, babamların odası ne olur bilmiyorum. Şimdi odamın sürecini izleyeceğiz hep beraber. Hadi sen zaman başlayalım.
Solar amına koyayım dağıtacağız.
Başlayalım. Tamam, durdum, durdum ablacığım kaydı. Baba. Efendim kızım. Tuvaleti iptal edip de benim oraya benim odam mı yapacaksın? Evet, öyle yapmayı planlıyorum. Yaşasın yaşasın. Oley oley. Oley. <laughs> Hep böyle gül kızım. <laughs> Baba hadi hemen başlayalım. Tamam. Yani tuvaleti artık üst kata taşıyacağız. Yapacak bir şey yok. Hani belki üst kata da taşıyamayız. Yani tuvaleti başka yere taşıyacağız. Hemen başlayalım. Ay Akif, odanız böyle mi olacak? Akif çabuk buraya gelir misin lütfen? Çabuk buraya gel. Akif. Efendim, efendim karıcığım. Efendim karıcığım. Akif, odamız böyle mi olacak bizim? Hı? Öf, yeter artık be Suzan. Ya salondan vazgeç ya da ya odadan vazgeç.
İkisinden de vazgeçemem. O zaman böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Ay tamam, televizyon kalsın ama şu koltuklar gitsin. Tamam mı? Okey. Tamam. Böyle nasıl hayatım bak. Böyle burada otururuz. Ne dersin? Böyle güzel oldu mu? Ay böyle çok güzel oldu, evet. Beğendim. Bir dakika bir dakika. O elindeki kutu ne senin? Ya bebeğim ya Duru'ya kıyafet almaya gidiyorum. Kıyafet yok mu zaten yani? Hayır, Duru'nun kıyafetlerini atmıştık ya. Ha. Tamam. En güzel kıyafetleri al benim kızıma, tamam mı? Tamam tamam. E, Duru'nun odası nasıl olmuş bak bakayım bir. Bir bakayım. Duru gel anneciğim. Geldim anne. Odan nasıl olmuş bebişim? Çok güzel olmuş bu yaşı. Yaşasın tam ablamın odası gibi. Ben de beğendim açıkçası, çok güzel olmuş. Sen beğendin? Ben de beğenirim. Bak böyle dolap da var. Bunu böyle raflıyla mı değiştirelim? Ne diyorsun? Kıyafetin sayısına bağlı. Tamam. Ay dur Akif dur. Efendim. Ben de kendime kıyafet alacağım. Kıyafet istiyorum. Kıyafetim yok yani neredeyse. Bakar mısın? İki tane, sadece bir tane kıyafetim var. Tamam anne. Ee, az önce hani az önceki sesten dolayı özür dilerim Queen'lerim. Devam ediyoruz. Akif dur, ben şu maskeyi çıkartayım da beraber gidelim. Bana da bir şeyler alalım. Sana da alalım. Tamam hayatım tamam. Dur sen de gelecek misin? Olur geleyim. Tamam. Dur bakayım dur hocam. Kızım. Melis. Heh, neredesin? Burada mısın? Evet anne buradayım. Ne oldu? Şu maskeyi çıkartacaktım da. Kıyafetimi giymeyi unuttum. Hı. Şöyle. Al. Hadi görüşürüz. Alışverişe çıkıyoruz. Tamam anne, zaten benim şeylerim var. Kıyafetlerim. Babanın da var da benim yok işte. Hadi bye. Bay bay anneciğim, bay bay. Aa dur. Bay bay anne. Niye geldin buraya? Yani buraya bakmak istedim de çok güzel olmuş da.